Evet arkadaşlar, şimdi hamsterımızı doğalca kafesine koyacağımız günümüz geldi.
Tamam.
Hatta geldiyle bitmez. Geldi de çaktı ya.
Çattı denir ona, çaktı denir.
Ben çaktı diyorum.
Elimizde hamsterımızın yemi var.
Evet.
1 kilo onu en son koyacağız.
Suriye hamster. Bir de arkadaşlar arkasında Suriye hamster aldıysanız Suriyece nasıl neler olduğu yazıyor.
Biz Suriye hamster almadığımız için mesele yok. Evet.
Evet.
Bu da talaşımız, zeminine yerleştireceğimiz.
Hadi ondan başla bakalım.
Şimdi ilk önce talaşımızı yerleştirelim.
Önce suyumuzu doldurduk.
Evet.
Onu gösterelim.
Bu hazneye suyumuzu doldurduk. Onu daha sonra tekrar ikinci doldurduğumuzda çeker size gösteririz.
İstersen kafesi kendine çevir ya da arkadan koy, arkası da açık.
Şimdi
Hamsterım olduğu için çok heyecanlıyım.
<laughs>
İlk hamster'ı bir tane filmde görmüştük.
Hı.
evet.
Birisinin hamster'ı kaybolmuştu.
Şimdi bunu biraz kendime doğru çekeceğim.
Ben de karar verdim, hamster alalım diye karar verdim.
Evet, büyütme işlemini yaparken.
Hamster bildiğiniz kuyruksuz fare arkadaşlar.
Aynı şey değil ikisi.
Evet. Birinin kuyruğu var, birinin yok. Ve isimleri de farklı. Ve biz dişi aldık arkadaşlar.
Evet.
<laughs>
Talaşımız sıkıştırılmış talaş olduğundan dolayı.
Biraz elini aç.
Evet. Bu herhangi bir talaş, herhangi bir marangozdan vesaire alabilirsiniz yani bu çok şey değil.
Biraz emin. Kokulu da değil.
Ama
Parfüm
Önemli değil.
vernikli falan değil.
sıkarız, kokulu olur.
Evet.
Sağlıklı bir talaş bu. Marangoz talaşı olmaz.
Şeylerden değil tabi. Suntalardan falan, MDF'lerden yapılmış talaş değil yani bu.
Hayır, evet.
Ortasında öyle bir göçük oluştu ki arkadaşlar.
Bunun kokuluları, bu kokulu değil mesela. Kokuluları da var. Çileklisi, lavantalısı vesaire.
Hem parfüm sıkarsak kokulu olur ama
Hayır, o zaman da kötü ama iyi bir şey değil.
hayır, hayvan içeride zehirlenir.
Bence yeter bu kadar.
Hayvan içeride zehirlenir.
Şimdi bunu nasıl yapıyoruz?
Çok doldurma bence.
5 santim olacak ve her tarafına yayılacak şekilde yapıyoruz.
Evet, yeter o kadar.
Bu şu an bu kadar yeter.
Hı.
Çünkü bir de bunu temizlemesi var.
Evet.
Her hafta en azından şey yapmamız lazım. Bu talaşını yenilememiz lazım.
Tamam, yeter bence.
Evet. Bir de şu var. Her gün talaşın üzerindeki katı yem, yani katı şeyini, atıklarını şey yapmamız gerekiyor.
Evet.
Toplamamız gerekiyor. O önemli.
Evet. Kuzey al bakalım bunu şimdi sen koy içine.
Şimdi yemini koyalım babacığım.
Şimdi arkadaşlar bunu böyle Koyacağız da nasıl koyacağız?
Öbür taraftan istediğin yere koy. Mesela şöyle yardımcı olayım. Böyle mi koyacağım?
Arkaya.
Ama buraya olmaz. Burada sulu falan var.
Evet, arkaya koy.
Evet.
Heh, orası güzel.
Şeylerini engellemeyelim. Evet.
Tamam. Oldu.
Burada gezinsin.
Evet.
Şimdi bu da evet.
Zaten hemen onun içine girecek bence.
Şimdi bu da yemi.
Yem.
Yemeğimiz.
Şuradan hemen birazcık yemini aktaralım. Şuradan keselim.
Ay çok heyecanlı. Sen ne yapıyorsun? Bekliyor musun orada?
Bekliyor. Bir de burnunu uzattığınızda burnunu dokunuyorsunuz. Yumuşacık arkadaşlar.
Uzatıyor şu an. Parmağını kaparsa görürsün.
İnşallah kapmaz.
<laughs>
Aman yarabbi. Çekirdeği var, mısırı var.
Evet.
Oo, aman yarabbim. Çekirdek nerede ya?
Evet.
Ama çok da fena kokuyor.
Tamam, şimdilik bu kadar koyalım buradan.
<laughs> Yeter. Hadi bakalım.
Hemen mamasını da koy babacığım yerine.
Hadi onu da koy. Onu da sen koy.
Al bakalım. Şuradan.
Mamalarını da buradan geçirebiliriz.
Evet, tut. Şimdi koy bunu istediğin yere. Tamam.
Ben biraz yukarıdan bakayım.
Şimdi sıra geldi hamsterımızı yerleştirmeye.
Evet, ona kim cesaret edecek bakalım.
Hamsterımızı ben cesaret edemem.
Şimdi hamsterımızı nasıl yerleştirebiliriz?
Bence önünü veya arkasını önce kapatın. İki tarafta açık olmasın. Arkasını kapatın bence.
Burayı indireceğim aşağı. Salacağım içine işte.
Dur, önce arkayı kapat, kaçmasın.
Dur bir saniye.
Ben orayı çözemedim, sen yap.
Kaçarsa çok fena olur arkadaş.
İçine at, ondan sonra hemen kapısını kapat ki evin içinde bir <laughs> kaçarsa yanarız. Çok hızlı çünkü bunlar. Suriye hamster gibi değil.
Gir.
Aç buradan da.
Damlacığım.
Hadi bakalım. Sonra da hemen kapağını kapat. Hatta ben kapatayım istersen.
Bir dakika.
Hah, öyle yap.
Dostum.
Evet.
Hoş geldin. İnmiyor. İnmek istemedim.
Ay kakalar yapmış.
Evet.
Aa! Hoş geldin.
Evet bakın ilk içine girdi.
Bak ilk önce oraya girecek dedim sana, gördün.
Sığmadı. <laughs>
Ah, merhaba. Thor. Dişi Thor.
Evet. Şimdi
Dişi Thor.
Hoş geldin. Kafesini öğrenmeye çalışıyor.
dişi torumuz kafesini keşfediyor şu an.
<laughs> Pek keşfediyor gibi değil, çıkmaya çalışıyor ama her yer kocaman bir çıkmaz sokakta.
Evet.
Tanımaya çalışıyor. Bak bak bak, su içmeye gidiyor.
Hayır, hiç çıkmaya gitmiyor.
Tabii o şimdi çok hareketli.
Birazdan öğrenecek.
Normalde biz aldığımız yerde daha hareketsizdi. Şimdi daha hareketli.
Tabii alışacak.
Güzel güzel bir ortamı var şu an.
Tekerleğinde dönecek.
Muhteşem. Ben en çok içeriye girip
Tanımaya çalışıyor.
Tabii şimdi bu hayvanlar şöyle düşünmeyelim.
şuradaki boşluktan çıkmasını
Hani kafese koyduk falan.
Bak bak bak, tekerleğe gidiyor.
Yani zaten doğada yaşayabilecek hayvanlar değil bunlar zaten.
Baksana.
Dışarıya çıkmak istiyor.
Evet.
Hoşuna gitti, çok sevdi bence.
Bence de.
Daha
Hoş geldin.
Ya çıkamıyor.
eğlenceli şeyler yapacağız.
Evet, daha çok güzel planlarımız var.
Bir de omuzunda şey var. Siyah bir şey.
<laughs> Evet.
Acıkmış bakın.
Şimdi karnı da doyunca güvende olduğunu anlar.
Ben dedim size ama.
Hoş geldin.
Şimdi daha keşfetmedi. Mesela burada bir oyun parkı olduğunu bilmiyor.
Merhaba.
Gelip koşmaya başladığı zaman
Evet. Daha tünellere gelecek, daha neler neler gelecek. Hepsi sırayla değil mi Kuzey?
Hı hı. Çok mutluyum.
vay dişi Thor.
Beğendin mi?
Peki acaba burada suyunun olduğunu ne zaman anlayacak? Suya geliyor mu acaba? Bunu da bilmemiz lazım.
Bilmiyorum, anlar herhalde. O tarafa gidince anlar.
Evet. Bunun böyle emzik sistemiyle olması da güzel. Talaşları vesaire ıslatıp kendini
Sanki annelerine
Islatma.
pisletmeyecek.
emziriyorlar.
Evet, gidiyor.
Hadi gel de dön şurada bir görelim ya dönmeni.
Gidiyor. Biraz daha giderse dönecek.
Gir gir gir. <laughs> Çıkma derdinde.
Şu an çok komik görünüyor burada. <laughs>
Çıkma derdinde. Ana! Vay!
Uzuyor değil mi sanki uzanınca?
Evet, biraz alışsın bakalım, ondan sonra devam ederiz. Hadi şimdilik veda et Kuzey.
Evet.
Şimdilik veda ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Birazdan
Yeni maceralarla tekrar döneriz.
yine döneceğiz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.